Yaz sezonunda yayına girecek diziler üzerinde çalışmalar devam ediyor ve birçok dizinin başrolleri belli oldu. Cam Tavanlar'ın tanıtımı yayınlandı ve iki yeni dizi hazırlıkları daha başladı. Genellikle büyük yapımcılar sonbahar, kış, bahar sezonu için dizi hazırlarken yaz sezonunda daha küçük yapım şirketlerinin projeleri yer aldı. Ancak yaz dizileri dünyada başarı gösterince dengeler değişti. Geçen yıl rekabete Fatih Aksoy dahil oldu ve Sen Çal Kapımı dizisiyle yurt dışında başarılı satışlar gerçekleştirdi. Bu sezonda ise rekabete Kerem Çatay'ın sahibi olduğu Ay Yapım'la Ojo Pictures dahil oluyor. Ay Yapım imzalı Star ekranlarında yer alacak Bir Ada Masalı dizisinin başrol oyuncuları Alp Navruz'la Ayça Ayşin Turan oldular. Ayça Ayşin Turan, Hakan, Muhafız ve Arıza, Alp Navruz ise Fazilet Hanım ve Zümrüdü Anka dizileriyle izleyicilerin dikkatini çekmeyi başardı. Ve şimdi oyuncular beklenmedik bir şekilde yaz dizisine imza attılar ve yaz sezonunda ekranlarda bir araya gelecekler. Dizi İzmir ve çevresinde çekilecek ve büyük annesi tarafından büyütülen Deniz'in hikayesini anlatacak. En önemlisi ise Kerem Çatay'ın en iyi kadrolarını projeye yöneltmesi oldu ve böylece dizinin yönetmenliğini Medcezir, Ufak Tefek Cinayetler ve Menajerimi Ara dizilerindeki başarılı çalışmalarıyla tanınan Ali Bilgin üstlendi. Senaryo üzerinde Umutsuz Ev Kadınları, Kırgın Çiçekler ve Menajerimi Ara dizilerinin yazarı Yelda Eroğlu çalışıyor. Geçtiğimiz günlerde ise Kerem Çatay ve Ömer Özgüner'in yeni yaz dizisi Ojo Pictures imzalı şov ekranlarında yer alacak Cam Tavanlar'ın fragmanı yayınlandı. Bakalım Kubilay Aka'yla Bensu Soral çifti izleyicilerin ilgisini çekebilecek mi? Hatırlatalım ki senaryo üzerinde Kiralık Aşk, Ufak Tefek Cinayetler ve Aşk 101 dizilerinin yazarı Meriç Acemi çalışıyor. Kore ve Japon uyarlamalarında ustalaşan Fatih Aksoy, yaz sezonu için de Fox TV'de yayına girecek 2014 yapımı bir Kore uyarlaması hazırlıyor ve söylentilere göre başrollerini Burak Yörük, Burcu Özberk ve İlhan Şen paylaşacaklar. Romantik komedi ve dram türünde olan dizi, çocukluğundan beri ilerideki kocasını görünüşüne göre değil, zekasına göre seçmesi gerektiğini kafasına yerleştirmiş kızın hikayesine odaklanıyor. Ana kahramanımız üniversitede bilgisayar dehası olan bir erkekle evlenir. Bir ev, istikrarlı iş, gelecek için planlar ve en önemlisi kızın yaşam hayali olan bir ev hanımı olması gerçek olur. Ancak kocasının işleri kötü gitmeye başlar ve kadın birkaç işte çalışmak zorunda kalır. 4 yıllık yoksulluğun ardından çift boşanır. Aradan bir 3 yıl daha geçer ve kız yalnız başına yaşamaya devam eder. Ancak eski kocası kendi işini kurmuş ve zengin olmuştur. Bunu öğrenen kadın hesaplaşması gerektiğini düşünür ve harekete geçer. Eski kocası ise kadının onun zengin olduğu için geri kazanmak istediğini düşünür.
Görünüşe göre Baraj dizisinin 39. bölüm finalinin hemen ardından başrol oyuncularından Burak Yörük yeni dizi çekimlerine başlayacak. Burcu Özberk yaz dizisi Afili Aşk'la başarı kazanmıştı ve görünüşe göre Çocukluk dizisinin erken finalinden sonra yine yaz dizisiyle ekranlara geri dönmeye karar verdi. İlhan Şen'in ise en son Kalp Yarası dizisinde yer alacağı söyleniyordu ancak görünüşe göre proje değişikliği yaptı. Kanal D'de yayına girecek ARC Film imzalı Baht Oyunu dizisinin başrol oyuncuları ise Aytaç Şaşmaz'la Cemre Baysel oldular. Söz ve Hekimoğlu dizilerindeki başarısından sonra Aytaç Şaşmaz da yaz dizisiyle ekranlarda yer alacak. Cemre Baysel'i ise Ramo ve en son erken final yapan Sol Yanım dizilerinden tanıyoruz. Dizinin çekimleri Mayıs ayının ilk haftasında başlayacak. Yayına ise Haziran'da girecek. Kadrosunda ayrıca Altan Erkekli, Funda İlhan, Anıl Çelik gibi oyuncular da yer alacak. Yönetmenliğini Serdar Gözelekli üstlendi. Bizim Hikayedeki başarılı çalışmalarıyla tanınan yönetmen en son yine ARC Film'in Afili Aşk dizisi üzerinde de çalışmıştı. Kanal D'nin ikinci yaz dizisi Aşkın Tarifi'nde ise Kadir Doğulu'nun partneri genç oyuncu Serra Arıtürk oldu ve dizide restoran sahibi Naz'ı canlandıracak. Kadir Doğulu ise Naz'a aşık olan Fırat isminde şefi canlandıracak. Siz en çok hangi çifti uyumlu buldunuz? Bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. ATV'de yayına girecek Kalp Yarası dizisinin başrollerini Gökhan Alkan, Merve Çağıran ve Yağmur Tanrısevsin paylaşacaklar. Süreç Film imzalı dizi Tomris Giritlioğlu'nun teklif hikayesine dayanıyor, çekimleri Antakya'da geçecek. Star ekranları için hazırlanan Amerikan uyarlaması Fırıncı ve Güzel dizisi ise yeni sezona ertelendi. Bakalım dizi sonbahar sezonu dizileriyle rekabet edebilecek mi? Yoksa geçen yıl 6. bölümde final yapan İyi Günde Kötü Günde dizisinin kaderini mi tekrarlayacak? Bizse gelişmelerin takibinde olacağız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.